Değerli dostlar, yeni bir bölüm ile daha karşınızdayız. Efendim ben Mehmet Fatih Oruç, Ahmet Faruk Dalan ile birlikte sizlere manevi sultanlarımızı, zengin yeraltı kaynaklarımızı anlatmaya devam ediyoruz. Edirne'deyiz. İnşallah Abdüllatif Efendi'yi anlatmaya çalışacağız. Namı diğer Pamuk Kadı olarak geçmektedir. Ancak efendim buraya geldik. Çok kötü bir manzarayla karşılaştık. Sadece Evliya Kasım Paşa'nın kabri ayakta kalmış. Diğer taşlar tamamen sağa sola dağılmış. Hatta Evliya Kasım Paşa Camii bile yıkılmaya yüz tutmuş maalesef. Üzüntüyle gördük. Efendim Abdüllatif Efendi zamanındaki alimlerden okuyup ilk tahsilini tamamladıktan sonra Mevlana Musluhiddin Yarhisari ve Anadolu Kadı Askeri olan Şeyh Mahmud'un sohbet ve hizmetlerine girdi. İlim öğrenmekteki gayret ve istidadın çokluğu sebebiyle kısa zamanda yetişerek kemale geldi ve medreselerde ders verecek, talebe yetiştirecek seviyeye ulaştı. İlk önce Dimotoka Medresesi'nde müderris oldu. Bundan sonra Edirne'de Ali Bey, İstanbul'da eski İbrahim Paşa, Kalenderhane, Eyüp el Ensari, Mahmut Paşa, Edirne'de Üç Şerefeli, Manisa'da Manisa medreselerinde müderrislik yaptı. Buralarda muvaffakiyetiyle vazife yaptıktan sonra sekiz cennet ünvanıyla tanınan Sahni Seman Medresesi'nin birinde müderris oldu. Bundan sonra Edirne'de Sultan Beyazıt Medresesi'ne müderris oldu. Burada bir müddet vazife yaptıktan sonra kadılık yapması uygun bulunup yine Edirne'ye gönderildi ve Edirne'de Edirne kadısı oldu. Bu vazifesi sırasında Pamuk Kadı namıyla meşhur oldu. Haram ve şüphelilerden çok sakınan, zühd ve takva sahibi, çok ibadet eden, duası makbul bir zat oldu. Temizliğe çok riayet ederdi. Allah-u Teala olan muhabbeti ve muhabbetin elden çıkmak endişesinden meydana gelen korkusu pek fazlaydı. Bu muhabbet ve korku ile tam bir tevazu ve gönül kırıklığı içerisinde ibadet ederdi. Gayet yumuşak huylu, hoş tabiatlı, pek latif, hoş ve her yönden temiz, ince ruhlu bir kimseydi. Zamanın zahiri ve batını ilimlerinde ihtisas yapmış, söz sahibi olmuştu. Ayrıca ilmi ledün denilen hikmet ve muhabbeti ilahiyeye ait yüksek ilimde de çok ileriydi. Zamanın tamamını ilim ve ibadete ayırmıştı. Vaktinin hiçbir anını zayi etmez, evinde bulunduğu müddetçe zikir ve taat ile meşgul olup kitap mütalaa ederdi. Beş vakit namazda camiye gider, bazı zamanlarda da camide itikaf halinde bulunurdu. Yani ibadet niyetiyle camide bir müddet kalırdı. Allah-u Teala'ya ve onun dostlarına karşı muhabbet kaynağı olan güzel meclisinde asi ve aşağı kimselerle itaatkar ve yüksek derecede sahip olanları hep hayır ile yad eder, insanların beğenilen, uygun olan iyi taraflarını söylerdi. Eğlenceye, alaya sebep olacak boş, lüzumsuz sözleri söylemekten nefret eder, böyle yapmanın çirkinliğini anlatırdı. Hep dünyayla meşgul olan ve dünyaya düşkün olanlar ile hiç alakadar olmaz, onlara rağbet etmezdi. Yakınlık ve beraberlik halinde olmanın onların bitmeyen işleriyle tükenmeyen sıkıntı ve gamlarıyla gamlanmak olacağını bildirdi. Faydası, menfaati az olan dünya malına hevesiyle saf ve e, pak, ari ve temiz kalbini doldurmazdı. Ahirete yarar işleri yapmakta gayet titizlik ve hassasiyet gösterir. Bu hususta hiçbir zaman gevşek davranmazdı. Efendim rivayet edilir ki evliyalık meclisinin parlak kandili, keramet aliminin Bağı ve Gülşeni olan İbrahim Gülşeni Hazretleri Mısır'ın Kahire şehrinden İstanbul'a geldiği zaman Mevlana Abdüllatif Efendi ile karşılaştı. İlm-i ledün sahibi ve hak aşığı olan bir iki zat birbirlerine çok muhabbet ettiler. İbrahim Gülşeni Hazretleri keramet olarak Abdüllatif Efendi'ye vefat edeceği seneyi işaret edip bu çok gizli sırdan haber verdi. Aradan zaman geçip Abdüllatif Efendi Edirne'deki vazifesinden ayrılarak ikinci defa Sultan Beyazıt Han Medresesi'ne müderris oldu. Vefat edeceği senenin Ramazan-ı Şerif ayının ortasında o aya ait olan ücretini kendisine verildiğinde inşallah biz bu Kadir Gecesi vefat etsek gerektir. Vakfın hakkı üzerimizde kalmasın diyerek üç günlük ücreti geri verdi. Bunu duyanlar hayret ve üzüntüye kapıldılar. Pamuk Kadı bildirdiği gibi Kadir Gecesi'nde vefat edip Kasımpaşa Camii avlusuna defnedildi. Bahsettiğimiz avlu, o bahsettiğimiz cami bu. Maalesef cami şu anda görüntüde görüyorsunuz. Mezbelelik yıkılmaya yüz tutmuş. Neredeyse artık tavanı da çökmek üzere. Evet, biz buraları göstermekle mükellefiz. Elimizden gelen ancak budur. Biz sosyal medyadan ve YouTube hesabımızdan bunları duyuracağız ki belki sahip çıkılır, bizler de vesile oluruz. Biz sizlere burada bu mübarek zatı anlattık. Bu caminin şu anki halini göstermek istedik. Ben Mehmet Fatih Oruç, Ahmet Faruk Dalan ile birlikte geçmişe açılan pencerede sizlere manevi sultanlarımızı anlatmaya devam ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı lütfen unutmayınız. Başka menkıbe ve kıssalarda buluşmak üzere. Şimdilik Allah'a ısmarladık efendim. Evet değerli takipçilerimiz, değerli abonelerimiz, duyuru yapmak için şu anda kameraların karşısına geçtik. Bu zamana kadar yapmış olduğumuz videoların altına hep yazıyorsunuz. Ya biz de destek olmak istiyoruz. Bu güzel hizmete nasıl destek olabiliriz? Bizim de bu yemekte, bu aşta bir tuz da olsa katkımız olsun dediğinizi yorumlarınızda çok gördük. Buna istinaden bir katıl butonunu aktif hale getirdik. Ayrıca teşekkür butonu da aktif hale geldi. Bu zamana kadar sağ olsunlar destek verenler oldu. Fakat artık bunu duyurmak gereği hissettik. Bu sebeple de bu videoyu sizlere çekiyoruz. Biliyorsunuz İslam alimlerini, evliyaları, türbeleri, tarihi eserleri anlatıyoruz. Geçmiş ile gelecek arasında köprü kurmaya çalışıyoruz. Biz bunu hayır için yaptığımız için dışarıdan desteklere de ihtiyacımız oluyor. Bu gibi desteklerle de hani sizin de katkınız olması açısından böyle bir yola başvurduk. Jenerik'te isminden teşekkür ediyoruz. Özel video çekme imkanları var. Özel bir konu çekme imkanı var. Bu gibi özellikler ekledik. Eğer siz de destek olmak isterseniz kanalımıza katıl abonesi olarak veyahut da efendim teşekkür ederek destek verebilirsiniz. Nice türbelerde, mübarek zatların hayatlarında, hikayelerde buluşmak üzere efendim.